Herkese yeni bir videodan merhaba. Canım kocam yine aşırı mutlu. Biz çok istenen, neredeyse her videonun altına gelen Action'a gidin, Action turu yapın videosu çekiyoruz şu anda. Hemen Action'ın önündeyiz. Video hazırsanız başlasın ve Action'daki hem fiyatları hem de ürünlere bakalım. Bu arada bizim de ilk gelişimiz. Bakalım nasıl, çok merak ediyorum. Güzel bir şey bulursam alacağım.
Evet.
Para harcarım.
Los Gate.
Para harcarım Poyraz.
Hayır ya.
Harcarım. Şöyle girer girmez burada oyuncaklar, atıştırmalıklar falan gördüm. Yalnız köpek sokulması yasakmış. O yüzden Poyraz'la Ceku dışarıda bekliyor. Bir de bunların fiyatları da yazıyor mu? Şu dikkatimi çekti, bir klima gibi bir şey var burada. 179 euroymuş bu. Bayağı iyi. 9000 BTU. İyiymiş. Almanya sıcakları için yeter. Bura bayağı market gibiymiş ya. Tuvalet kağıdı var şöyle. Oo, kırtasiye reyonu büyükmüş. Şurada kırtasiye reyonu gördüm. Boya kalemleri, defterler falan var. Mesela şurada bir boya kalemi var. 150'li koca bir kutu. Görüyor musunuz? Koca bir kutu ve 12,95. Aa, çok ucuzmuş ya. Şurada 16 tane akrilik kalem var. Marker dediklerimizden ve 3,99. Bayağı iyi. Burada da var bir tane 20'li simli marker. O da 3,99. Ay çok ucuzmuş. Gerçekten bunu çok sevdim burayı. Bak deftere bak, harika. Çok güzel bir eskiz defteri. Hem siyah yaprağı var hem böyle saman kağıdı rengi hem de beyazı var ve fiyatı 1,99. Bu bedava ötesiymiş. Arkada ne var? Burada da teknolojik ürünler. Aa, benim bir tane kırılmaz ekrana ihtiyacım vardı. Onu acaba burada bulabilir miyim? Piller. Görebiliyorsunuz değil mi fiyatları? Bulursam güzel bir tripod da alabilirim. Bir şöyle size göstereyim. Ben de ilk defa geldiğim için ne nerede bilmiyorum. Ben de yavaş yavaş keşfedeceğim. Mesela şurada bir tane Bluetooth'lu kulaklık var. 11,92. Allah'ım ne kadar ucuz ya. Şöyle çantalar var. Şurada 3,99'a bir laptop çantası gördüm. Şu muhtemelen. Küçük de değil yani. Gayet güzel. Birazcık küçüğü olsa iPad için alsam. Bakalım. Bu değil. Bu iPad kılıfı ama küçük. Şu da büyük sanki.
Bakar mısınız şu mouse'un fiyatı 6.95. Bu bayağı böyle ergonomik bir mouse. Gerçi çok iyi bir marka değil ama iyiymiş ya. Mousepad varmış. Ben bir tane mousepad alayım. Çünkü çizim yaparken bayağı bileğim ağrıyor. Şurada bir normal mousepad var 0.79'a. Bir de bilek destekli var. Ben bu bilek destekliden alacağım. Eğer rahat kullanamazsam çeviririm. Bu tarafa doğru kullanırım. 2.99'muş bunun fiyatı. İnşallah böyle hep işime yarayan şeyler bulurum. Bu arada gerçekten o çok ihtiyacım olan bir şey. Bileğim çok ağrıyor çizim yaparken. Böyle örgü için ipler gördüm. Fiyatlarını şöyle göstereceğim size. Bunu daha önce hiç görmemiştim. Hatta teyzem geldiğinde sormuştu, burada hiç ip yok mu diye.
Er benutzt ja keine Löcher, ne?
Burada bir tripod gördüm.
Vlog ist noch von 3 Jahren, ne? Ne? Hat man ja gesehen, bei der Fußball jetzt, ne?
Bir tane selfie ışığı var. Onu değil de tripod 13.95'miş. İyi bir şey mi acaba? Bir tanesi açmış. Ay, iyi bir şey gibi gözüküyor. Ama bunu sormadan Poyraz'a almayayım. Ya da alacağım ya. Ama çıkarken alayım. Şimdi bunu elimde taşımayayım fiyatları göstereceğim için. Yine kırtasiye ürünleri çok uygun. Şurada mesela fosforlu kalemler var. 0.99. Burada etiketler var. Şu çok kullanılan bir şey. İlkokul çocuklarının her defterine, kitabına yapıştırılıyor. Hatta kalemlerine bile.
Naja, hoffen kann man ja immer, ne?
Şurada çocuk çantaları var. Tatlış tatlış. 3.95'miş mesela. Şu çok tatlı.
Ja.
Burada mutfak ürünleri gördüm. Geçenlerde, geçen market videosunda ya da bir dahaki hafta paylaşacağım market videosunda tam bilmiyorum. Bu metal şeylerden görmüştük zaten, 1 euroydu. Ama şu çok hoşuma gitti. Bak, minnacık tuzlu karabiberlik. Çok küçük ve renkleri inanılmaz güzel. 2,5 euroymuş. Çok iyi. Bayağı iyi. Ay, fiyatlar çok iyi. Şu mesela telli süzgeç. Bu da 0.99. Kaşık çatallar dünya kadar. Bak fiyatlarını da gösteriyorum. Ya nasıl bu kadar ucuza satıyorlar? Burası 1 milyoncu gibi bir yer mi acaba? Şurada da şeyler var. Hazır pipetler, işte karton bardaklar falan. Tavalar var. Fiyatları görüyorsunuz herhalde. Şöyle hızlı hızlı göstereceğim. Borcam var. Mesela borcam fiyatı çok iyiymiş. Şu boy çok gayet hani bizim için mesela yeterli bir boy. 3.29. Aşağıda kapaklı borcamlar var. Onların fiyatları da çok iyi. Plastik kapaklı. Bakalım bu tarafta da plastik saklama kapları var. Onların da fiyatlarını görüyorsunuz şöyle.
Bak burada da var yine plastik saklama kapları. Hem de bunlar Tefalin'miş. Büyüğü 5.95, küçüğü 3.99. Yukarıda da hani bilmediğim bir marka var mesela 0.99. Çok iyi. Bak çöp poşeti varmış. Ben zaten çöp poşeti alacaktım. Bir tane çöp poşeti alayım. Ama bakalım 25 litre ya da 35 litre istiyorum. Şunu alayım. Aynen bu 25 litreymiş ve 0.79. Çok ince ise ikişer tane kullanırım. Çünkü bundan daha uygun bir fiyatı hiçbir yerde görmedim bu zamana kadar. Şurada bir ekmek kızartma makinesi var 19.95. Tefal'in mikseri var 19.95. Böyle çok bilinmedik markaların mikserleri ve kettle'ları var. Bunların da fiyatlarına bakın. Mini kettle 7.95, tam boy kettle 8.75, 8.79. Şurada minnoş bir waffle makinesi var. Bayağı iyi ya fiyatlar. Ben bayağı şoktayım. Bunu birkaç defa daha söylerim video boyunca. Hatta belki 10-15. Bu da bir waffle makinesi. 12.95. Şu arkama bakayım neler var. Şöyle minderler falan var. Fiyatları görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bunların ne olduğunu anlamadım. Süs herhalde bunlar. Şurada tabaklar var. Bence tabaklar da çok güzel. Hatta bak şu tabak mesela çok bizlik bir tabak. 1.49. Poyraz bu tabak olayı için şey dedi. Ikea'nın tabakları var bizim evde. Onların setini bozduğumuz için yine Ikea'dan alalım bir set olarak. Ev sahibi depozitomuzdan kesmesin dedi ama her türlü kesecek gibi durursa da almam. Şu aşağıda turuncu çok tatlı bir tabak var. Ay şurada dondurmalı falan bir şeyler var. Çok hoşuma gitti ya. Bak burada renkli renkli bir bardak var. 1.79'muş. Mesela birine hediye almak için çok güzel bence. Ya da şunlar 1.99'muş. Şu tabaklarda bunlar da bayağı şık duruyor bu arada. 2,5. Kavanozlar var. Şu çay için falan güzel olabilir. 6.95. Güzel bir sürahi gördüm. 6.95. Paşabahçe'nin ajda bardakları var burada. 2.79. Umarım sesim güzel geliyordur. Mikrofon almadım. Ay böyle minik minik çerçeveler var. Çok tatlı. 0.99. Mesela şu mango ağacı. Bak bir şey değil mi? Bu bildiğin Zara Home yani. Ve 3.39'muş. Burada dünya kadar mum var. Hatta çok güzel bir mum gördüm. Çok güzel değil mi? 8 tane şamdan mumu 3.69. Çok güzel. Şurada tekli mi bu? Üçlü kıvrık mumlardan. Şöyle göstereceğim. Ve renkleri de harika.
Şurada da üçlü var. 0,98. Ay inanamıyorum. Harika. Airwick'in mumları bile burada daha ucuz. 1,89'muş. Şurada bir aydınlatma gördüm. Şarjlı mı herhalde bu? Aynen şarjlı ve bu 5 euroymuş. Bu tarz şeyler Türkiye'de de çok var ama bunun tasarımını çok beğendim. Biraz daha endüstriyel duruyor. Hoşuma gitti. Mesela aynısının plastiği var. Yani aynısı derken aynı tarz şeyin plastiği var. Bu da 2,79. Güzel ya. Böyle dev boy oda kokusu gördüm. Bayağı dev boy yani. Şöyle elimi koyacağım şimdi görürsünüz. Sakuralıymış mesela bu. Şöyle. Bayağı büyük. Ne kadar? Zaten 400 ml'miş. Çok büyük. Başka şuralarda da var. Mesela bu 7,49. Bu biraz daha pahalı. Sanırım. Ay kokusu inanılmaz güzel. Kabın dışına çıkmış kokusu. Şurada da Blank Dior. Böyle bir koku var. Bu da 9,95 ama bu da 1 litre. Ay harika. Harika. Eridim. Şu da çok güzel bir hediye olabilir ve yanındaki de. Fiyatları da böyle. Kediler için yaş mama gördüm. 0,28. Sanırım ben bu zamana kadar en düşük 0,49'a görmüştüm. Bu benim gördüğüm en düşük fiyat. Başka kedi köpekler için böyle mama kapları, su kapları var. Mesela şu metal 0,99'muş. Yani mesela Türkiye'de bu fiyatlar olsa bundan böyle al her apartmanın önüne koy. Hani hiç en durumu olmayan bile yapabilir. Şuna bak. Bu da mamanın altına koymak için pislenmesin diye. Bu da iyiymiş aslında. Ayaklı bir köpek maması standı var. Bu biraz daha büyük köpekler için ama 9,99. Bu da köpek havuzu. Allah'ım ya, yerim seni ya. Şunu tipe bak. Köpek havuzu. Yok, köpek matı. Ay delireceğim şimdi. Şu da hortum bağlıyorsun. Bak su fışkırtıyor. Allah'ım çok tatlı. Köpek pedleri 100 tanesi 15 euro. Bu da iyiymiş. Ölçüsü kaç bunun? 60'a 60. Biz 60'a 90 kullanıyoruz. O yüzden ben sadece Amazon'dan alabiliyorum bunu. Bunlar oyuncaklar. Fiyatları böyle. Bunlar da çocuklar için olan simitler, havuzlar falan. Mesela şu bayağı böyle teferruatlı bir havuz. Bak aqua gibi, minik aqua gibi 39'muş. Küçük bir havuz var burada. 5,95. Aşağıda simitler var. 3 ile işte 2,5 3. Su tabancası gördüm. Bak aşağıda bir sürü su tabancası var. Fiyatlar da böyle. Başka şurada havuz için pH ayarlayıcı falan şeyler var. Bunların da fiyatları çok iyiymiş.
Buralar çok ilgi alanım değil. Kamp çantası gibi bir şey herhalde şu. İlerliyorum. Bahçe hortumu falan böyle şeyler var. Burada Uno, işte zarlar falan böyle kutu oyunları gibi bir şeyler var. Fiyatlar da bu şekilde. Bu oyunların birçoğunu bilmiyorum. Mesela şurada bir tane Monopoly varmış. Şimdi elime alıp bir bakacağım ona. Bu böyle bir Monopoly. Ben bunu Türkiye'de daha önce hiç görmedim. Biraz daha küçük bir kutu bu arada elimde tuttuğum kutu. Bunun fiyatı 9.95'miş. Şöyle kadın pedlerini gördüm burada. Onları da çekeyim. Ben buraya gelmişken bu arada hamilelik testi burada marketlerde satılıyor. Buna da şaşırmıştım ben ve fiyatlarına bakın, çok ucuz. Multivitaminler falan var. Şurada saç ve tırnak için mesela bir şey gördüm. Çiğnenebilir tablet bu. 5.99'muş. Sonra bak yakı gördüm. Fiyatına bak, 0.99, çok iyiymiş. Bir ara ben kullanmak durumunda kaldım. Burada Rossmann'dan aldım. 5 euro muydu neydi? Bu çok iyiymiş. Burada ağız bakım ürünlerini gördüm. Mesela biz geçenlerde bunlara bakmıştık. Zannediyorum daha pahalıydı. Bir de bunlar da galiba elektrikli diş fırçaları için ama markasını bilmiyorum yani uyum sağlar mı? O ne, Oral-B'ninkiydi değil mi onlar? Ona uyum sağlar mı bilmiyorum. Şurada Remington'un bir tane saç kurutma makinesini gördüm ve içinde Vigo başlığı da var. Fiyatı 19.95. Aşağıda mesela böyle saç şekillendiriciler var, 11.95. Şurada bir fön tarağı gördüm. Plastik saplı yani erir mi bilmiyorum ama bir tane bundan alacağım çünkü 0.99'muş. Ben şeyle yapıyordum. Tangle Teezer'la yapıyorum. Bir kere ısıdan dolayı birazcık şey oldu. Şu dişleri yamuldu. Yani o öyle bir tarağın o kadar zarar görmesini istemiyorum. O yüzden bunu deneyeyim. 1 euroymuş zaten. Burada bir şey daha dikkatimi çekti. Güneş koruyuculu lipstickler var, lip balmlar. 30 koruyuculu olan 0.95, 15 koruyuculu olan ne kadarmış? 0.79. Çok ucuz değil mi ya? Burada body scrub'lar falan var. Fiyatlara bakın. Allah'ım delireceğim. Keşke ilk gelişimde çekmeseydim. Bu tepkilerime siz de maruz kalmak zorunda kaldınız. Burada da saç maskeleri var. Bak bunların da fiyatları bu şekilde. Şu aşağıda da saç bakım ürünleri var yine. Şampuanlar falan.
Gözlük yine her zamanki gibi bütün marketlerde gözlük, lens solüsyonu ve lensler var. Burada da havlular ve banyo paspasları var. Banyo paspasları şu alttakiler 4.99. Havlular da 1.99, 2.99 falan. En pahalısı şu banyo havlusu 5.99. Şu aşağıda kapı paspaslarını gördüm. Sağdaki 2.79, soldaki siyah olan 4.95 ama o bayağı büyük. Mesela bizim kapının önü için o ikisi de büyük. Çok küçük çünkü bizim kapının önü. Ben aslında şuradan çamaşır suyu bulacağımı düşünüyordum. O yoğunlaştırılmış çamaşır suyunu. Action'larda var dediler. Göremedim henüz. Şöyle ilerleyelim bakalım. Belki buralarda vardır. Çünkü burada da temizlik malzemeleri var. Vileda uçları. Temsiller var. Fiyatları böyle. Temizlik bilmem neler işte. Yok, kesinlikle o çamaşır suyundan bulamadım. Şurada aynalar var. Mesela şu büyük aynayı çok beğendim. 50 santimlik olan 8.95'miş. Şunlar tam Pinterest aynaları ve 2.99. Şu da aynı şekilde tam Pinterest aynası. Sonra şuralarda da var böyle renkli renkli güzel. Fiyatlar böyle 4.99. Askılar çok uygun. Çok yani şu ikili askı hem çok güzel bence hem de 1.79. Şöyle büyük dörtlü olan var. O da 4.95. Bayağı güzel. Şimdi defterlerin fiyatlarına bakın. Defter mi bunlar? Yok, albümmüş. Fotoğraf albümü. Çok güzel. Büyükleri de var aşağıda. Çok güzel ya çerçeveler. Mesela şu 0.99'muş. İçindeki görsel de bence güzel. Şamdanlıklar 0.99 ve 1.99 arasında. Şunlar da tam Pinterest. Renkler de Pinterest 1.29. Şurada ben en çok bunu beğendim aslında. Bu üçlü ve cam. Görünmüyor ama yani şurada daha rahat görünür. Renkli cam, yeşil tonlarında, bunu çok beğendim. 2.89. Şurada da bir aydınlatma varmış ama bunu o kadar beğenmedim. Şunlar çok kullanışlı. Burada çok bahçeli ev olduğu için bahçede mesela yemeklerin falan üstüne kapatıyorlar. 0.99'muş. Fiyatı da iyi. Sonra burada bir mum gördüm. Cam kavanozda mum. 1.99.
صعب شوي.
Çok güzel.
دايما نجيو شو صعب شوي.
Bunlar tekrar bahçe kısmıymış. Geçiyorum. Burada elektrikli bir mangal gördüm ve 19.95. Yanında biraz daha profesyonel bir şey var. Bu ayaklı 29.95.
Şöyle bir piknik seti var. Bunlar çok bence piknikte kurtarıcı oluyor. 4.95. Ben bunları bayağı attım yani aklıma. İhtiyacımız olduğu zaman ben Action'a geleceğim belli. Şamdanın güzelliğine bakın. Bak taşıma yeri böyle deriden. Şöyle ahşap. Bayağı şık bir şey bu. Ve fiyatı 1.95, 1.98. Burada da dışarısı için, bahçe için mangallar var. Böyle ikisinin de fiyatı 24.95'miş. Şu servis arabasını çok beğendim. Ikea'nın servis arabasına çok benziyor. 3 katlı 19.95. Bunlar çok kurtarıcı oluyor. Benim İzmir'deki evimde de vardı servis arabası. Biraz daha farklı bir şeydi ama kurtarıcı oluyor. Muhtemelen eşyasız bir eve geçtiğimde ilk alacağım eşyalardan biri. Aa, burada da Halloween'la alakalı bir şeyler gördüm. Bardaklar 1.99, kaseler 2,5, böyle tabaklar var. Tabaklar da 2,5'muş. Tabak çok tatlıymış ama. Bu da içine sakız koymalı bir şey herhalde. Ben bunu çok bilmiyorum ama çocuklar çok alıyor. Sanırım şu da sulu göz tarzı bir şey. Bunun da fiyatı 0.94'müş. Burada da ne bu? Dene beni yazıyor üstünde ama nasıl kullanılacağını anlamadım. Elektrikli bir şey. Sinek avlıyor gibi bir şeysin zannediyorum. İç çamaşırları da çok uygun fiyatlıymış. Bak erkek boxerlarını göstereyim. Ben hep böyle ucuz şeylerde, yani ucuz iç çamaşırlarında erkeklerinkini gösteriyorum. Bence erkekler çok pahalı bir şey giymesin. Kızlar o kotayı kullansın. Güzel soslar gördüm. Fiyatları da 1.99 falan. Aşağıda sarımsak yağı bilmem ne falan bir sürü şey var. Çok uygun fiyatlı. Hatta yukarıda da Heinz'in barbekü sosunu ve mayonezini gördüm. Onların fiyatları da bayağı iyi. Burada hediye kapları ve hediye paketleri çok popüler bir şey. Yani neredeyse bir hediye kadar para harcayan var yani bunlara. Çok önemsiyorlar. Onların fiyatları da böyleydi. Bunlar da parti malzemeleri sanırım. Evet. Play-Doh'un bir oyun hamuru grubu gördüm. Yani şu mesela kocaman bir oyun hamuru 9.95. Yanında da biraz daha konsept olarak küçük bir şey var. O da 4.49 ama hani biraz daha uygun fiyatlı bir şey alayım dersen mesela şurada 5 renkli bir şey var 1.89. Bak burada da çikolatalar varmış. Fiyatları bunların bayağı uygun gibi geldi bana. Çünkü mesela şurada 300 gramlık bir Milka var. Yanında da aynı şekilde ve 2.89. Burada hazır noodle'lar, baharatlar falan gördüm. Şurada krakerler var. Aşağıda drajeler var. 2.19, 2.59, 2.89'muş drajelerin fiyatları. Şunun tatlılığına bakın. Bu defterin fiyatı 0.89'muş.
Ben Türkiye'ye gideceğim zaman buradan bizim çocuklara stok yapacağım. Çok güzel şeyler var. Soracağım, bunların üzerinde yıl yazıyor mu? Bir de ne ki bu acaba? Bir bakacağım, burada bir Advent Calendar var ve 1.39. Yukarıda da başka bir takvim var. Bunun da fiyatı 4.99. Eğer seveceğim bir şeyse bunları alayım ya. Yılbaşında açarız. Bu fiyatı 1.49 olan. Bundan bir tane alacağım. Bunun içinde çikolatalı şekerleme falan varmış. Bir de bundan alacağım. Bu da 4.99. Bunda da aynı şekilde varmış. Sadece bir son kullanma tarihlerine bakacağım. Çünkü ben gerçekten bunu yılbaşı haftası açmak istiyorum. İkisini de aldım. Burada da koca bir Toblerone gördüm. 360 grammış ve 5.95. Toblerone seven için iyi bir seçenek. Bu arada ben bu markayı bilmiyordum. ChatGPT'ye sordum. Bayağı ünlü bir şekerleme markasıymış. Ben de uygun fiyatlı diye aldım açıkçası. Yani çok da bayıldığım bir şey değil ama yılbaşında açarız, güzel olur. Yılbaşı zamanı belki her gün vlog koyarım bunları açtığım için. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Poyraz, sen de söyler misin lütfen?
Abonnieren Sie bitte.
Bitti. <laughs> Kanalımıza abone olun, bizi destekleyin. Muhtemelen biz şöyle 1-2 saat içerisinde 1000 aboneye ulaşacağız gibi gözüküyor. Şu an 1000 aboneye 2 kişi kaldı.
Ha, bura Türk şeyi gözleme, gözleme iyi.
Sizin başka bir video fikriniz varsa lütfen yazın.
Ya.
Elimden geldiğince çekmeye çalışıyorum. Bu bir iki hafta rakı sofrası çekmeyeceğiz muhtemelen. Bir iki hafta sonra güzel bir fikirle tekrar masa videolarımıza devam edeceğiz. O yüzden Cuma'nın videosu bu olsun. Sizleri seviyoruz. Bay bay.